Levhalarımız var. Her dezenfektan.
El kullanımları değiştiriyorsunuz. Hafta sonunda 40'lardaydı rakam. Şu anda yüzlere geldi.
Tekrar.
Dolayısıyla yani herkesin dikkat etmesi gerekir.
Haklısınız.
Yani şakası yok.
Tabii.
Mesafe, hijyen, maske.
Uyarı levhalarımız.
Şu anda yüzlerdeyiz. Düşünün birkaç gün içerisinde çok hızlı yayılıyor. Dolayısıyla daha da dikkat etmek zorundayız.
İyiyim, sen nasılsın?
Vaka sayıları arttı birkaç gün içerisinde. Dolayısıyla konu ciddiye gidiyor. Yaza böyle girmeyelim. Tamam mı? Maske, maske. Eskort alıyor musun? Yok, almıyorum. İşte kontrol.
Dikkat ediyoruz elimizden geldiği kadar.
Bugünlerde vakalarımız arttı. Dolayısıyla tamam tedbirlere uyuyoruz. Daha da fazla dikkatli olalım. Tamam. 3 gün içerisinde yüzlere vurdu. Gelen müşteri vesaire mesafenizi koruyun. Ve burun altında dahi olsa maskesi ikaz edin.
Doğrudur.
Bu hızla giderse gene kapanacağız.
Aynen de öyle olacak başkanım zaten.
Kapandık mı herkes hepimiz zarar görüyoruz. Arada içeri diyor, müşterileri ikaz ediyorsun değil mi? Durum sıkıntılı. Şakası yok işin. Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Bayağı bir artışta. Şimdi geride bıraktığımız aylarda en çok siz çektiniz. Şu masalar vesaire yok değil mi? İşlerimiz düştü. Dolayısıyla tüm önlemlere fazlasıyla özellikle bugünlerde uymak zorundayız. Cumartesi pazar 40 iken şu an dediğim gibi yüzlerde. 3 gün içinde bu. Uymazsak tekrar kapanmaya gideceğiz. Tercih karar sizlerin. Yine kapanmak istiyorsanız biraz gevşek davranın.
O konu Allah korusun başkanım. Yani biz o konuda yani elimizden gelen her şeyi kullanıyoruz. Çünkü müşteriye HES koduyla da içeri alıyoruz ve tabii.
Kayıtları tutuyorsun değil mi? Evet. Tamam. Onun dışında var mı belediye ile ilgili herhangi söylemek istediğiniz bir şey?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun başkanım.
Hadi hayırlı işler. Bak 3 gün içinde. Önlemlere uyup uymamak sizin elinizde. Eğer tekrar kapanmak istemiyorsanız bizden daha fazla siz dikkat edeceksiniz. Hadi hiçbir şekilde taviz vermeyin.
Yok yok.
Gerekiyorsa ekstra önlem siz alın.
Yok başkanım, taviz yok.
Merhaba, hayırlı işler. Daha da fazla dikkat etmek durumundayız. Konunun şakası yok. Dezenfektan bu mu?
Evet, dezenfektan bir bu var. Bir de şöyle kendimiz bir şey yaptık.
Ha. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Ne haber?
Biz de gerekeni yapıyoruz.
Daha da fazla dikkat etmek zorundayız. Müşteriyle mesafeni her zaman korun.
Mutlaka, mutlaka.
Böyle maske gelmiyor da yazın turistler geliyor. O zaman direkt zaten uzatıyoruz mutlaka.
Hiç şey yap.
Müşterileri uyarıyoruz genelde. Ben kaymış farkında olmadan devam takılı ya.
Hakikaten şey yok. Bu gidişle kapanacağız.
Aynen doğru diyorsunuz başkanım. Tamam inşallah. İnşallah kapanmasın da dikkat edelim.
İşte.
Tamam başkanım.
Daha fazla dikkat edin bugünlerde özellikle.
Tamam. Oldu.
Tamam. Hadi hayırlı işler bakalım.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun.
Daha fazla.
Tamam.
Daha fazla.
Tamam.
Maskeler. Hayır, şimdi genel olarak arabada da olsanız bulaşma riski hakikaten var. Önlemleri daha fazla. Önlemleri yani durum sıkıntılı. Bak vakalar fırladı. Doğru söylüyorsun. Genel denetimdeyiz. Durum ciddileşti tekrar. Hayırlı işler.
Hoş geldin başkanım.
Ne haber?
Nasılsın?
Merhaba. Hoş bulduk.
Herkes oradan buradan yine gelmeye başladı. Yine okullarda artmaya başladı.
Elimize göre düşüyor. Yani taviz vermeyin. O yüzden daha fazla dikkat etmek zorundayız.
Evet, evet.
Gerekiyorsa daha fazla önlem alın. Tamam. Tekrar kapanmayalım. Bir daha toparlayamayız. Sezon da geliyor. Sezonda da neticede bizim hedef pazarlarımızda bakacak güvenli mi değil mi?
Allah korusun. Doğru.
Hayırlı işler. Maske burun altında olmuyor. Ciddi bak, vakalar inanılmaz yükselişte.
Doğrudur başkanım.
Maskeyi hiçbir şekilde taviz yok. Hafta sonunda
Verdiği levhaların girişi yazalım.
şey yapalım. Yükseliş var. Dikkat etmezseniz kapanacak. Özellikle kapalı alandasınız. Hafta sonunda 40'lardaydı vaka sayımız. Bugün yüzlerde. Bakın 3 gün içinde geldiğimiz durum. Ne haber? O yüzden hiçbir şekilde taviz vermemiz söz konusu olmaz. Tamam mı? Dikkatli olmak zorundayız. Kolay gelsin. Merhaba. Şimdi masalardaki düzen güzel.
Evet.
Ama bugün itibariyle Marmaris'te geldiğimiz durum sıkıntılı.
Vaka sayıları artıyor galiba.
Hafta sonunda 40'lardaydık.
Evet.
Bugün yüzlerdeyiz. Dolayısıyla görev artık size daha fazla düşüyor. Bana bir şey olmaz veyahut da işte Normal hayata döndük gibi yaklaştığınız anda ben size söyleyeyim, bir hafta 10 güne gene kapanırız. Yani samimi söylüyorum bunu, gidişat kötü.
Evet.
Durum ciddi.
Elimizden geldiğince biz de kurallara uyuyoruz.
Sezon da geliyor. Eğer tekrar kapanırsak sezon da sonra girecek. Bunun maskeyle alakalı. İnme, inme. Sadece maske. Ha? Kolay gelsin.
Mağaza sorumlumuz kim?